Herkese merhaba. Bu videomuzda iPadOS on beş ile birlikte iPad'lere gelecek başlıca yeniliklere hızlı bir bakış atıyoruz. Apple'ın yedi Haziran akşamı gerçekleştirdiği W W D C iki bin yirmi bir açılış konuşması etkinliğinde iPadOS on beşin de ön gösterimi gerçekleştirildi. iPadOS on beş sonbaharda aralarında iPad, iPad Pro, iPad Air ve iPad mini gibi cihazların bulunduğu oldukça geniş yelpazedeki Apple tabletlerine gelecek. iPadOS on dörde güncellenebilen tüm iPad'lerin iPadOS on beşe de güncellenebileceği belirtildi. Ve geçelim iPadOS on beşle birlikte gelen yenilikler neler? Onlara hızlı şekilde bakalım. Elimde görmüş olduğunuz iki bin yirmi model on bir inç iPad Pro'ya iPadOS on beşin geliştirici beta sürümünü yükledim ve hızlı şekilde gelen yenilikte bir bakış atalım. Öncelikle yenilenen ana ekran deneyimiyle başlayalım. Hatırlayacak olursanız geçen yıl iOS on dört ile birlikte Apple iPhone'larda ana ekran deneyimini büyük oranda değiştirmişti. Ne var ki iPad kullanıcıları yatay görünümde ana ekranın en sonuna yerleştirilmiş olan bugün sütunu içerisinde araç takımlarını kullanabiliyordu. Ancak iPadOS on beş ile birlikte bu düzen değişiyor. Artık ekranda gördüğünüz şekilde araç takımlarını istediğiniz ana ekranda, istediğiniz yerde, istediğiniz büyüklükte kullanma imkanına sahipsiniz. Ana ekrana bir araç takımı eklemek isterseniz yapmanız gereken oldukça basit. Ana ekranda istediğiniz yere parmağınızı basılı tutup bekletin. Daha sonra sol üst köşedeki artı simgesine tıklatın. Açılan ekrandan istediğiniz araç takımını sürükleyip ekranda, ana ekranda istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Arzu ederseniz sol taraftaki sütundan dilediğiniz uygulamayı seçebilir ve sonrasında da o uygulamanın sunduğu farklı boyutlardaki araç takımlarından bir tanesini seçerek bunu ana ekrana ekleyebilirsiniz. Herhangi bir araç takımını ana ekranda istediğiniz noktaya taşıyabilirsiniz veya başka bir ana ekran sayfasına da bunu sürüklemeniz mümkün. Bunun için biraz efor sarf etmeniz gerekebilir. Parmağınızı hemen çekmemeniz gerekiyor. İşte farklı bir ana ekran sayfasına bunu bıraktım. Şöyle yapayım. Tamamlandı. İşlem tamam. Her şey tamamlandıktan sonra bitti diyerek bu işlemi tamamlayabilirim ve ana ekrana araç takımı ekleme işlemini bu şekilde tamamladım. Bu araç takımlarını ister yatay ister dikey görünümde gayet hoş görünecek şekilde görüntülemeniz mümkün oluyor. Öte yandan yine eskiden olduğu gibi bugün görünümünde araç takımlarını yukarıdan aşağı doğru sıralanmış biçimde görebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken ister dikey görünümde ister yatay görünümde parmağınızı ekranın solundan ortaya doğru sürüklemek. Bu şekilde yine bugün görünümünde araç takımlarını göreceksiniz. Ancak mevcut düzen, yeni düzen soldaki sütunu kullanmayı pek de gerekli hale getirmeyecektir. iOS on dört ile birlikte iPhone'lara gelen ve iPadOS on beş ile birlikte iPad'lere taşınan bir başka yenilik de araç takımı. Dock bölümünde en sağda bir uygulama klasörü göreceksiniz. Bunu tıklattığınızda karşınıza uygulama arşivi çıkacak. Uygulama arşivi sayesinde daha düzenli bir ana ekran görünümü elde edebilirsiniz. Eğer uygulamalarınız farklı ana ekran panellerinde, e, saçılmış düzensiz bir şekilde duruyorsa bunları uygulama arşivine taşıyarak çok daha düzenli bir şekilde tutabilirsiniz. Uygulama arşivi içerisinde uygulamalar ve oyunlar uygun kategoriler altında rahatlıkla erişilebilecek şekilde duruyor. Dilerseniz parmağınızı Yukarıdan aşağı doğru sürükleyerek uygulama listesine erişebilir ve buradan da istediğiniz uygulamaya alfabetik olarak ulaşabilirsiniz. Yine uygulama arşivi içerisinde herhangi bir uygulamanın da aramaya ve ulaşma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama arşivini daha çabuk erişilebilir hale getirmek için de kullanmadığınız ana ekran panellerini kaldırabilirsiniz. Ben de şu anda hızlı şekilde uygulama arşivi çıkıyor. Ancak sizde çok fazla ana ekran sayfası varsa yapmanız gereken ekranın alt kısmında bulunan nokta şeklindeki çubuğa basılı tutup bekletmek. Daha sonra bunu tekrar bastığınızda karşınıza ana ekran panellerini düzenleme sayfası çıkacaktır. Buradan kaldırmak istediğiniz panelin altındaki daireyi boşaltın. Buradaki tik işaretini kaldırın ve sonrasında bitti diyerek çıkın. Artık doğrudan hızlı şekilde uygulama arşivine erişmeniz mümkün olacaktır. iPadOS on beş ile birlikte çoklu görev tarafında da bir takım yenilikler var. Herhangi bir uygulamayı açtığınızda üst kısımda üç tane nokta göreceksiniz. Buna tıklattığınız zaman karşınıza küçük bir çubuk çıkacak ve burada çoklu görev araçlarını göreceksiniz. Tam ekran, Split View ve Slide Over. Bunlar var. Eğer açık olan uygulamayı bu görünümlerden herhangi bir tanesini taşımak istiyorsanız yapmanız gereken karşılık gelen görünümü seçmek. Safari uygulamasını Split View'da başka bir uygulamayla yan yana açmak istiyorum. Onu kenara aldım. Daha sonra diyelim ki dosyalar uygulamasını seçtim. Gördüğünüz şekilde iki uygulama Split View görünümünde yan yana açılıyor. Yine önceden olduğu gibi pencerelerin büyüklüklerini ayarlamakta imkan dahilinde bulunuyor. Herhangi bir uygulamanın görünümünü değiştirmek için de yine yeni getirilen çoklu görev çubuğunu kullanabilirim. Bu şekilde daha önce Split View'da açılmış olan bir uygulamayı gördüğünüz şekilde Slide Over'a taşıyabilirim ya da dosyalar uygulamasını tam ekranda açmak istersem yine aynı çubuğu kullanabilirim. Bu şekilde Split View'da veya Slide Over'da açılmış olan uygulamaların tam ekranda veya küçültülmüş şekilde açılması çok daha kolay olacaktır. Bunun dışında çoklu görev ekranında da bir yenilik var. Oradan da artık iki uygulama penceresini aynı ekranda açılacak şekilde önceden ayarlayabilirsiniz. Notlar uygulamasını seçiyorum ve hemen üstündeki mail uygulamasını yanına getiriyorum. Artık bu iki uygulamayı bir grup haline getirdim ve bunları birlikte yan yana açma imkanına sahibim. iPadOS on beş ile birlikte not alma deneyiminde de bir takım yenilikler getiriliyor. Eğer elinizde bir Apple Pencil varsa Apple Pencil'da iPad üzerinde notlar almak çok daha kolay hale geliyor. Apple Pencil'ı iPad'in ekranın sağ alt köşesinden yukarı doğru bastırarak sürükleyin. Karşınıza görmüş olduğunuz hızlı notlar penceresi açılacak. Artık kalemi kullanarak istediğiniz şekilde notlar alabilir ve bunları da notlar uygulamasına hızlı şekilde kaydedebilirsiniz. Dilerseniz yeni bir not daha açabilir ve aynı şekilde başka bir notu hızlı notlar penceresinden ayrılmadan alabilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde bu notu hızlı şekilde paylaşabilir veya kolaylıkla silebilirsiniz. Hızlı notlarla ilgili bir başka özellik, istediğiniz bir uygulamadan metni veya linki de kolaylıkla sürükle bırak yöntemiyle hızlı nota taşıyabiliyorsunuz. Yine notlar uygulamasına hızlı geçiş sağlayan bir kontrol de hızlı notlar penceresine yerleştirilmiş. Notlar uygulamasına girdiğinizde de hızlı notlar şeklinde farklı bir klasörün oluşturulduğunu ve bu şekilde oluşturduğunuz hızlı notların diğer notlardan ayrı biçimde kategori halinde saklandığını görüyorsunuz. Hızlı notlar demişken notlar uygulamasına gelen yeniliklerden devam edelim. Notlar uygulamasına etiket ve ortak çalışma özellikleri geldi. Artık herhangi bir nota bir veya birden fazla konu etiketi ekleyerek onların çok daha kolay şekilde kategorilendirilmesini sağlayabilirsiniz. Öte yandan bir veya birden fazla kişiyle ortak çalıştığınız notlar üzerinde et işaretlerini kullanarak katılımcı bir kişiden bahsedebilir ve bu şekilde ortak çalışmayı daha da zengin hale getirebilirsiniz. Paylaşılan bir notta paylaşılan not simgesini tıklattığınızda burada tüm etkinliğini göster şeklinde bir seçenek göreceksiniz ve buradan hangi kişinin bir not üzerinde ne zaman ve nasıl düzenleme yaptığını da görme imkanına sahip olacaksınız. Bu şekilde de ortak çalışılan notlarda değişiklikler daha iyi şekilde takip edilmiş olacak. Bunun dışında etiketler için de özel bir bölüm var. Sol sütunda aşağı gittiğinizde burada tüm etiketler, Apple, iPad bunun gibi farklı etiket seçeneklerini göreceksiniz ve buradan da etiketlediğiniz notlara çok daha kolay şekilde ulaşabileceksiniz. iOS on dört ile birlikte iPhone'lara gelmiş olan çeviri uygulaması iPadOS on beş ile birlikte şimdi iPad'lere geliyor ve büyük ekranda çeviri özelliğini kullanma imkanı sunuyor. Çeviri uygulamasına baktığımızda henüz Türkçe dil desteğinin bulunmadığını görüyoruz. Ancak desteklenen dillerden bir tanesini veya birden fazlasını biliyorsanız ve bu diller arasında çeviri yapmak isterseniz çeviri uygulaması bu noktada size epey yardımcı olacaktır. Öte yandan çeviri uygulamasını aynı anda başka bir uygulamayla yan yana kullanabilir ve bu şekilde de çevirilerinizi hızlı şekilde yapma imkanına sahip olabilirsiniz. iOS on beş ön inceleme videosunda bahsettiğim FaceTime özellikleri iPadOS on beş ile birlikte iPad'lere de geliyor. Yeni FaceTime oluşturma için yeni bir kontrol var, yeni bir arayüz var. Bunun dışında bağlantı yarat seçeneğini kullanarak önceden bir FaceTime görüşmesi planlayabilir ve bunun bağlantısını da önceden arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sadece iPhone veya iPad ya da Mac kullanıcıları değil, aynı zamanda Android ve Windows kullanıcıları da söz konusu FaceTime oturumuna, görüşmesine bağlantı aracılığıyla katılma imkanına sahip oluyor. Yine iOS on beş ile birlikte gelen odak özelliği iPadOS on beşte de mevcut durumda. iPad'le çalışırken çalıştığınız işe daha rahat şekilde odaklanmak için bu odak özelliklerine yararlanabilirsiniz veya akşamları iPad'in bildirimleriyle veya FaceTime görüşmeleriyle rahatsız edilmek istemiyorsanız rahatsız etme özelliğini ayarlayabilir. Hangi kişilerden veya uygulamalardan bildirim alacağınızı, uyarı alacağınızı belirleyebilirsiniz. Yine uyku veya kişisel gibi farklı odak profillerini de iPad üzerinde oluşturabilirsiniz. iOS on beş ile birlikte gelen Live Text özelliği iPad'lerde de mevcut durumda. Bir belgenin, bir ambalajın fotoğrafını çektiğiniz zaman onun üzerindeki yazıları otomatik olarak tanıyan bir özellik Live Text ve iPad kullanıcıları bu özellikten verimli şekilde yararlanacaktır. Ne yazık ki Live Text şu an için Türkçe dil desteğine sahip değil, ancak İngilizce gibi sık kullanılan dünya genelindeki bir dilde bu şekilde kullanmak işlerinizi bir hayli kolaylaştıracaktır diye düşünüyoruz. Fotoğraf içindeki bir metni tıpkı bir düz yazıdaki metni seçermiş gibi seçebilir ve bunu başka bir uygulamada hızlı şekilde yapıştırarak işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. iPadOS on beş ile birlikte iPad'lere gelecek başlıca yenilikler bu şekilde. Bu gördüğünüz geliştirici beta sürümü Temmuz ayında Public Beta sürümü yayınlanacak ve iPadOS on beşteki yenilikleri merak eden kullanıcılar için de iPadOS on beş Public Beta sürümleriyle sunulmaya başlanacak. Sonbaharda ise oldukça geriye giden geniş bir iPad kullanıcı kitlesine iPadOS on beş güncellemesi sunulacak. Yaz boyunca ve sonbaharda iPadOS on beş ile ilgili videolarımız devam edecek. Bu nedenle Teknoblog'u takipte kalmanızı tavsiye ederim. Eğer henüz abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak Teknoblog YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Eğer zil ikonuna tıklayıp bildirimleri de açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.